Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Washington Post, hadi oradan hoşt. Türkiye'yi çok düşünüyorlar. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk ekonomisini düzeltmeye yönelik attığı adımları sabote etmeye çalışan Washington Post, kur operasyonlarının bozguna uğramasının ardından Türkiye'yi hedef aldı. Emperyalizmin sözcüsü Washington Post, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diktatör diyerek hakarette bulunurken, sözde çok düşündüğü Türkiye'nin yeniden faiz batağı olan eski sisteme dönmesini istedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni sistem sonrası kur operasyonlarının bozguna uğramasının ardından ABD yayın organı Washington Post devreye girdi. ABD'li gazete tarafından yayınlanan yazıda, Türk ekonomisinin Latin Amerika ülkelerinde görülen hiperenflasyon ve Orta Doğu'daki adam kayırmacılığı arasında sıkıştığını iddia ederek, sorunun merkezinde Erdoğan'ın gelişmiş bir küresel ekonomiyi alıp devlet kurumlarını kişiselleştirilmiş yönetimle değiştirerek bir emirlik gibi yönetme girişimi yer alıyor ifadesiyle Cumhurbaşkanlık sistemini hedef aldı. Washington Post, Erdoğan'ın ulusal ekonomi üzerinde adeta bir deney yaptığını öne süren ABD'li gazete, tüm yapılan hamlelerin siyasi ve ekonomik olarak sürdürülemez olduğunu iddia etti. İslami görüşlerinden rahatsızlığını da dile getiren Washington Post, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her başarısızlığında dini kullandığını iftirasını attı. ABD'li yayın organı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faizleri düşürmesini istediğini ve Kur'an'dan alıntılar yaptığını belirtti. Yatırım ve ihracat rekoru kıran Erdoğan hükümetinin yatırım ortamını yok ettiği ve ekonomiyi paramparça ettiği yalanını ortaya atan Washington Post, Türkiye sermaye ve yatırımcı güveni kaybı nedeniyle 2013'ten bu yana gayri safi yurt içi hasılasının 1/4'ünü kaybetmiş görünüyor diye yazdı. Washington Post, Türkiye ekonomisinin paramparça olmasına sevinmesi gerekirken rahatsız olması dikkat çekti. Washington Post, Türk ekonomisindeki düşüşün hükümetin söylediği gibi dış güçlere dayanmadığını ya da Erdoğan'ı devirmek için kurulan bir komplonun sonucu olmadığını iddia ederek hedef saptırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diktatör diyerek hakarette bulunan ve alçaklığını gözler önüne seren ABD'li gazete, bu bir yönetim sonucudur. Gerçek bir kontrol ve dengenin olmadığı yarı otoriter başkanlık sistemine geçiş, Türk diktatörün elindeki gücü pekiştirdi ifadesini kullandı.